Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle After Effects'te nasıl render alınır ve Adobe Encoder'da projeyi aktarıp render'ı orada nasıl alabiliriz, bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, videom var şu şekilde bir tane. Bir kısmını kullanacağım örnek olarak. Şu kadarı bana yeterli olur. Composition bölümünden geldiğimizde buradan Add to Render dediğimizde arkadaşlar, burada bir, iki, üç tane toplam seçeneğimiz var. Şimdi buradaki best setting bizim videomuzun boyutunu gösteriyor. Resolution buradan e, kalitesini gösteriyor. Full dedik. Best'te kalıyor. Burası bu şekilde hiçbir oynama yapmanıza gerek yok. İkinci noktamız arkadaşlar Lossless bölümü. Şimdi burada formatlar var. Burada tanıdık olan bir A V I var. M P üç var. QuickTime var. Bir de en altta W A V var. Tabi M P üç de bu ses. Görüntü için bizim işimize yaramaz. İşimize yarayacak iki seçenek. Biri QuickTime, biri de A V I. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Şimdi After Effects'te siz bir render aldığınızda, örneğin bir on saniye, on beş saniyelik bir videonuz olduğunda bunu render aldığınızda çok yüksek boyutlara ulaşabiliyor. O yüzden şimdi A V I'ye geldiğimizde A V I'nin formatlarında nasıl Premiere'de H iki yüz altmış dört ve birçok formatımız var. Buradaki formatlar çok zayıf. Fazla bir formatımız yok. QuickTime'a geldiğimizde şöyle açalım. QuickTime'da bir tık daha fazla ama bizim kullanabileceğimiz formatlar yine yok. Ama şöyle yapabiliriz. QuickTime diyebiliriz. Buradan OK diyoruz. Sağ taraftan da nereye çıkartacağız? Render çıkartacağımız yeri buradan seçip çıkartıyoruz arkadaşlar. İkinci bir seçenek ise e, Adobe Encoder senkronlu çalışıyor bildiğiniz üzere bunlarda. Yine Premiere'de After Effects ile senkronlu çalışıyor. Sadece programların sürümleri aynı olsun. Premiere'de örneğin bir projeye sağ tıklayıp e, After Effects aç dediğinizde direkt After Effects'i açıyor. Oradan programın projesini oraya aktarıyor. Orada kullandıktan sonra kapatıp yine Premiere'e dönüp değişikliği oradan devam ettirebiliyorsunuz. Şimdi burada projeye Composition dedim. Ee, ben render'ı burada almak istiyorum. Adobe Encoder'a tıklıyorum arkadaşlar. Burada program açılacak ve buradaki gördüğünüz projeyi buraya hazırlayacak bize. Yaklaşık olarak bir iki dakika sürer bu. Buraya yüklemesi biraz geç geliyor. Biraz bekleyeceğiz. O yüzden arkadaşlar Dosyamız buraya geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Premiere Pro'dan tanıdık birden fazla seçenek var. Iskala daha geniş burada. H iki yüz altmış dördü seçiyoruz yine. Premiere Pro'da kullandığımız için en çok kullanılan eşleme kaynağı yüksek bit hızına tıklıyoruz. Karşımıza gelen bu ekran zaten Premiere Pro'dan tanıdık bir ekran. Seçtiğimiz format burası arkadaşlar. Çıktıyı nereye alacaksanız buraya tıklıyorsunuz. Çıktının olacağı yeri seçiyorsunuz. Ses varsa çıktığınızda bu işaretli olacak. Bu da işaretli olacak. Videoda gelecekse sadece e, sesiniz varsa videoyu kapatıyorsunuz. Sadece video varsa herhangi bir ses istemiyorsanız sesi kapatıp sadece videonun çıktısını alabilirsiniz. Yavaşça aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Video kısmındayız. Şimdi burada zaten benim çalışma projem bin dokuz yüz yirmi bin seksendi. Herhangi bir değişiklik yok. Ben bunu değiştirmek istediğim zaman arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuraya tıklıyoruz. Ve şu tiki kaldırırsam ben buraya istediğim boyutu girebilirim. Ama ne olur? Sağdan soldan yukarıdan e, orantı bozulur. Ama buna bastığınız zaman arkadaşlar orantı bozulmaz. yirmi üç F P S zaten. Buralarda dokunmuyorum. Maksimum derinlikte oluştur. Ben bunu seçiyorum genelde. Biraz daha aşağı iniyorum arkadaşlar. Burada birkaç tane seçeneğimiz var. Ben burada V B A biri seçiyorum. Bu genelde on ila on iki arası bırakıyorum ben. Ee, F P S hızınız çok yüksekse, örneğin altmıştan yukarıysa bunu da yükseltmenize fayda var çıktı alırken. Burada yapacağınız başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, ses kısmında yine herhangi bir değişiklik yok. Olduğu gibi bırakıyorsunuz burayı. Direkt buradan aşağı iniyorum. Ben burada alırken maksimum oluşturma kalitesini de kullan diyorum. Zaten burada, e, videom çok kısa olduğu için bakın çıkacak olan dosyanın boyutunu da söylüyor. Toplam beş megabaytlık bir dosya çıkacak diyor. Son olarak da buradan in out almıştık. Çalışma alanı seçiyoruz buradan. Tüm kompozisyon derseniz tamamını alır. Ama ben o beş saniyelik kısmı aldım. Çalışma alanı dediğimde in ve out kısmı şurası. Bu şekilde burayı alabilirsiniz. Tamam dediğiniz zaten buradan export'u alacaktır. Ve buradan sağdan yeşile tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz ve export alma işlemi bu şekilde bitiriyor. Encoder'ın render'ı gerçekten çok güzel. After Effects'te e, render almak biraz sıkıntılıdır. Boyut ve seçenek olarak çok zayıf. Programlarınızı özellikle After Effects kullandığınız projeleri Encoder'a yollayıp buradan çıktı almanız sizin için daha iyi arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.